Evet, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün size hem kolay hem pratik hafif bir tatlı yapacağım. Yalancı sakızlı muhallebi. İlk olarak tereyağını eritmekle başlıyoruz. Malzemelerimi açıklama kısmına yazacağım. Evet, tereyağımız eridi. İlk olarak bir su bardağı bunu ilave ediyorum ve bunun kokusu çıkana kadar güzelce kavuracağız. Bu işlem çok önemli. Un kokusunun kalmaması için birkaç dakika bu şekilde devam ediyoruz. Evet, artık şekerimizi ekleme zamanı. Ve şimdi bir kilo bir litre süt koyacağım. Kaynayana kadar topaklaşmaması için devamlı karıştırıyoruz.
Koyu bir kıvam alana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Su bardağımın ölçüsü iki yüz elli miligram olduğu için ben dört su bardağı süt kullandım. Siz de ölçerek kullanırsınız. Evet, artık yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Karıştırmayı hiç bırakmıyoruz. Herhangi bir topaklaşma olmadı. Karıştırmayı hiç bırakmadan biraz sonra sakızlarını ilave edeceğim. Normal falım sakız kullanıyorum, aromasız. Yani düz normal sakız kullanacağım, iki tane. Evet arkadaşlar, artık sakızları eklemenin zamanı geldi. Böyle iki tane falım sakızı atıyorum. Sakızlar içinde eriyene kadar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, biraz sonra normal mikserle devam edeceğim. Evet arkadaşlar, altını kapattım. Güzel kıvam aldı. Biraz kol kuvveti istediği için ben normal miksere geçtim. Şimdi vanilyasını ekliyoruz artık. Ve mikserle beş dakika çırpacağız. Tamamen pürüzsüz kaymak gibi olana kadar. Evet arkadaşlar, bir beş dakikadır çırpıyorum. Böyle sakız gibi sünen güzel bir muhallebi elde ettik. Şimdi kalıba dökmeye geldi sıra. Evet arkadaşlar, ben böyle bir fırın kabı kullandım, kare. İçini streç filmle kapladım. Siz de dilediğiniz bir kalıba dökebilirsiniz. Evet, şimdi sıra muhallebimizi kapla buluşturmaya geldi.
Evet, üzerini böyle hafif düzeltelim. Şimdi üzerine yine streç filmle kaplayıp dolaba atacağım. Evet arkadaşlar, üzerini streç filmle kapladım. Ee, normalde dört beş saat sabahtan yapsanız akşama hazır olabilecek bir tatlı. Çok aceleniz varsa oda ısısına geldiğinde biraz buzlukta bekletip servis edebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, ben tavuğun göğsümü iki saat kadar dolapta beklettim ve sizin için şimdi ters çevireceğim. Sonucu birlikte göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi kalıp şeklinde çıktı. Şimdi güzel bir dilimlere ayırıyoruz. Evet arkadaşlar, yanımıza böyle bir bardak su alıyoruz. Bıçağımızı her seferinde suya batırıyoruz. Üzerini dilediğiniz gibi, istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben biraz ceviz ve tarçınla süsleyeceğim. Evet, tatlımızı süslemesi bitti. Şimdi servis zamanı. Yumuşacık dokusuyla mükemmel. Videomu izleyip abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun.